Kadınların duymaktan hoşlandığı 10 cümle. Hepimiz güzel sözler duymak isteriz. Ama özellikle bu vereceğim 10 cümleye kadınlar dayanamıyor. Bunlar çok etkili cümleler. Evet erkekler, bu cümleleri kullanıyor musunuz? Bakın bakalım kadınlar, eşleriniz bu cümleleri size kullanıyor mu? Kullanmıyorsa izletin bu videoyu, kullansınlar. Uzatmıyorum. Nedir bu kadınların duymaktan hoşlandığı cümleler? Hemen veriyorum. 1. Birlikte olmadığımız zamanlarda seni özlüyorum. Nerede kaldın? Gittin, gelmedin. Aklım sende kaldı, yüreğim sende kaldı. Hocam nerede böyle romantik adam? Bu videodan sonra olur inşallah. Hep düşünüldüğünü bilmek bir kadına güven verir ve onu iyi hissettirir. Bak benden söylemesi. 2. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Fikrini sormak, onun fikirlerine değer vermek. Her kadın bunu istiyor. Tabii her erkek bunu yapıyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. 3. Çok seksisin. Seni çok çekici buluyorum. Hala mı? Hala. 3 çocuğa rağmen her halinle sen seksisin. Hocam yalan bu ya. Yalan değil. O gözle bakarsan öyle görürsün. Etrafına bakarsan öyle göremezsin. Bak benden söylemesi. 4. Ayakkabıların çok şık. Saçların güzel olmuş. Kıyafetin sana yakışmış. Bugün üzerinde bir güzellik var. Bu gibi küçük iltifatlar kadını güzel hissettiriyor. Ve ondaki değişiklikleri fark ettiğinde ve bunu dillendirdiğinde onu mutlu ediyorsun. 5. Sen güçlü ve zeki bir kadınsın. Senin istediğin her şeyi yapabileceğine inanıyorum. Allah Allah! Ona güvendiğinizi ve inandığınızı, onun her türlü sorunu çok rahat çözebilecek güçte olduğunu ona hissettirmeniz. Çok değerli bir şey bu. Bir kadın bunu çok önemsiyor. Tabii erkekler bunu ne kadar görüyor? 6. Kilo vermişsin. Hocam verdiği yok. Sus, karıştırma sen onu. Verdi o. Çünkü kilo verme çabası var ve o çabanın desteklenmesi lazım. Kilo vermişsin. Gerçekten. Evet. Ne kadar mutlu oluyor biliyor musun sen? Onu mutlu etmek istiyorsan bu cümleyi söylemeyi ihmal etme.
7. Seni anlıyorum. Hocam beni anlamadı ya. Seni anlıyorum. Kadınlar anlaşılmak istiyor. Kendisiyle empati kurulmasını istiyor. O kalitede adam bekliyor. Hocam çok bekler yorumlarını duyuyorum. Ama eğitimle beraber erkek de empati kalitesini geliştirebilir. Eşi tarafından anlaşılmak kadın için çok değerli. Onun için seni anlıyorum ve kaliteli erkek bakışlarıyla bile eşini anladığını gösterebilir. Hocam ben söylüyorum yine anlamıyor diyenler var mı? Var. Ama ne yapalım? Bu tarzda videolarla onları daha duyarlı hale getirelim. 8. Hadi bu konuyu konuşalım. Gel hayatım, otur şöyle konuşalım. Konuşulmak, paylaşmak bu kadının içini dökmesine ve rahatlamasına yardımcı oluyor. Onun için fırsat buldukça alıp karşına, hatta ellerini tutarak dokunmayı da kullanarak konuşmak lazım ya. Aynı fikirde olmadığımız birçok konuyu bile konuştukça uzlaşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. Bunu görmemiz lazım. 9. Günün nasıl geçti? Her kadının günün sonunda duymak istediği cümle. Geldin eve. Hemen televizyonun karşısına geçme. Al onu karşına. Hayatım ne yaptın bugün? Günün nasıl geçti? Bu kadar basit ya. Bunu yaparsan senin onu önemsediğini anlar ve kendini önemseyen birine kalbi bağlanır. Seni daha çok sevmeye başlar. Bak benden söylemesi. 10. Seninle olmak çok güzel. Gerçekten güzel. İşte bu cümle kadına iyi hissettiriyor. Eşim beni seviyor, beni hayatında istiyor. Ben onun hayatını güzelleştiriyorum diye düşünür. Evet erkekler, eğer bu 10 cümle hayatınızda yoksa bir an önce tek tek yazın bu cümleleri ve hayatınıza dahil edin. Ve bu 10 cümleyi kullanmaya başladıkça eşinizle olan iletişiminiz, aşkınız, her şeyiniz değişecek. Bak garanti ediyorum. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada katıl butonunu aktifleştirdim. Katkı sağlamak isteyenleri de bekliyorum.